Merhabalar herkese. Umarım çok güzel bir gün geçiyordur. Bugüne kadarki, şu an, bugün şu ana kadarki oturumları e, dinleyebilmişsinizdir, faydalanabilmişsinizdir. Ferhat Aydın bizlerle, o da bağlanıyor, bağlandı. <laughs> Merhabalar Ferhat Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, başlayalım isterseniz. Ben kısaca bir Ferhat Bey'i tanıtmak istiyorum. Kendisini bir süredir Instagram'da takip ediyorum. Ee, ama böyle hani bar psikoloğu, böyle hani barda <laughs> insanları dinleyen, <laughs> sohbet eden e, biri gibi düşünürken şöyle birazcık kendisini araştırma fırsatım oldu. Kendisi gerçekten bir psikolog. ODTÜ Psikolog, ODTÜ Psikoloji Bölümü mezunu. iki bin on bir yılında mezun oldu. Sonrasında e, farklı eğitim kurumlarında psikolog olarak görev yaptı. Ama iki bin on yedide ne oldu bilmiyorum. <laughs> Hayatında herhalde bir dönüm oldu ve ondan sonrasında da kariyerini e, şu anda yaptığı işi mi diyeyim ya da markası mı bar psikoloğuna doğru döndürdü. E, bugün kendisinden bu sürecinin hikayesini dinliyor olacağız. E, ben ekranda kalıyor olacağım. E, sorularınız vesaire olması halinde chatten yazarsanız da e, oturumun sonunda e, Ferhat Bey'e iletiyor olacağım diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, aslında iki bin on bir yılında mezun olurken e, benim bir tane hayalim ve hedefim vardı. E, kendi kliniğimi açacaktım, terapist olacaktım ve e, Nişantaşı'nda tabii. E, günde beş hasta gelse sekiz yüz liradan falan gibi hayallerim vardı. E, sonra bir baktım çok öyle değil. Yani bizim meslek tam olarak hala bilinmediği için, e, tabii o zaman kırmızı odalar falan yok yani. Hani böyle bir mesleğin varlığına dair çok bilgi sadece medyadan ya da kulaktan kulağa e, aktarılıyor. E, sonrasında ben e, çok farklı e, sektörlerde çalıştım. Yani özel okulda çalıştım, danışmanlık merkezlerinde çalıştım, e, özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinde çalıştım. E, dolayısıyla bugün aslında bu konuşma birazcık neyi hedefliyordum ve başıma ne geldi ve sonrasında e, tüm yaşananları sorguladıktan sonra e, bize ezberden söylenen şeylerin ne kadar da kişiye göre değiştiğiyle ilgili bir deneyim aslında. Bunu paylaşmak için buradayım. Yani mesela hedef koymak zorunda mıyız? Yani hedefiniz olsun, şunu şöyle yapın falan filan yıllardır bize söylenen şeylerden bir tanesi. E, o yüzden böyle e, süremiz de kısıtlı ama benim çünkü bar gösterileri yaklaşık üç saat sürüyor ve beni sahneden kazıyorlar şu anda. iki yıldır da sahne almadığım için e, Hani olabildiğince hızlı bir şekilde e, böyle kulaklara kar suyu kaçıracak bir kariyer hikayesi paylaşmaya çalışacağım.
Hı hı.
E, böyle kafalarda çok acayip şeyler canlanabilir tabii. Bar psikoloğu deyince böyle e, şat dağıtıyorum millete, işte takmayın kafanıza, sıkmayın canınızı filan. Ya da işte insanları analiz ediyorum barda, işte partner bulmak için taktik veriyorum filan. Ee, ya ben aşkım kapışmak değilim. Yani bir kere bilimsel bir psikoloji perspektifinden <laughs> yetiştiğim için e, elimde içeceğimle rahat bir ortamda insanlara bilimsel psikoloji anlattığım bir talk show aslında bar psikoloğu. E, dört yıldır B K M Mutfak başta olmak üzere tüm Türkiye'de sürekli turne yaptığım bir e, işim var. Şu an işim bu. Yani son üç yıldır özellikle sadece anlatıcılık yapıyorum ve e, hiç psikolojiye dair fikri olmayan birine, bir erkeğe bile e, psikoloji anlatabilecek kıvama geldiğimi <laughs> düşünüyorum. Yani metaforlarla, hikayelerle. Ee, hani bir uzmanlık alanım varsa, o kadar farklı yerde çalıştım dedim ama ille bir uzmanlık alanım olacaksa e, ben psikoloji anlatıcısıyım. E, psikoterapi nedir? Psikoloji nasıl bir alandır? E, psikologlar nasıl hayatlar yaşarlar? Neden bu mesleği seçerler filan? Bu konularla ilgili merak edenlere keyifli, günlük hayattan örneklerle e, bilimsel psikoloji anlattığım bir işim var şu anda. E, tabii şöyle bir şey var. E, ben bu işe kalkışırken iki bin on beş yılının Nisan ayında e, Taksim'de bir barda, ki o bara sadece damsız alınıyor diye gittiğim, kafa dağıtmak için gittiğim e, bir barda sürekli insanların bana ayaküstü sorular sormasıyla ve psikolog olduğumu öğrendikten sonra e, çok klişe soruları sormalarıyla başlayan bir süreç oldu. Ve bir süre sonra ben şey dedim, yani bu kadar merak ediyorlar, bu kadar bilmiyorlar, bu kadar yanlış biliyorlar. E, ben de hep aynı şeyleri anlatıyorum. Acaba bunu böyle bir muhabbet tadında bir şeye çevirsek mi, nasıl olur filan derken e, Facebook'tan bir event açmıştım. İşte bu saçma şehirde koştururken bir es verme zamanı, toplanıp psikoloji konuşuyoruz falan diye. Sabah bir uyandım, yüz kişi geliyor. Ee, öbür gün iki yüz olmuş, öbür gün üç yüz olmuş ve beş günün sonunda beş yüz elli kişi geliyor işaretledi. Ve ben mekan otuz kişilik, yani evde dolanıyorum, ne yapacağım bu insanlara, ne anlatacağım, yani nasıl bir şeyin altına girdim acaba falan diye. Bu arada bilet fiyatı falan yok. Ben muhabbetini açtım etkinliği. Yani hiç böyle bir şov olsun, böyle bir etkinlik olsun filan, hiç öyle bir derdim, motivasyonum yok. Ee, son anda bir bilet işte fiyatı koyduk falan, içecek koyduk içine. Sonra o akşamdan sonra gelen geri bildirimler. Ya işte bak bu enteresan bir yere gidebilir, bu şöyle bir şey olabilir falan filan. Her gelenden geri bildirim almaya başladıktan sonra biraz da dünyayı araştırdım. Hani böyle bir örnek var mı, benzeri var mı falan diye benim karşıma çıkmadı. Yani İngilizce ve İspanyolca araştırdığımda e, benzeyen bir içerik bile yok. Yani sahneye çıkan bir psikolog tabii ki vardır, muhakkak vardır. Yani komedyen de vardır, e, talk show yapan da vardır ama hani ben bilimsel psikoloji anlatıyorum ve bunu böyle keyifli bar muhabbeti tadında anlatıyorum ve temel derdim mesleğimi anlatmak diyen e, bir figüre rastlamadım.
Hı hı.
Sonrasında dedim ki o zaman bu E, dünyada ilk defa yapılan bir şeyse, daha önce örneği yoksa, sen bu yolda deneye deneye, saçmalaya saçmalaya, e, bazı böyle zorlu yaşantıları e, deneyimleye deneyimleye bu formatı sen oluşturacaksın. E, dolayısıyla çok böyle e, burada anlattığım kadar tabii ki kolay olmadı bazı şeyler. E, ilk bir sene mesela barda sunum yaptım. Yani karikatür, caps, ne kadar böyle komik şey varsa arkama aldım. Bakın bakın ne kadar komik falan deyip sonra e, kendim bilimsel kısmı ekledim. Sonra asistanım B K M mutfakta çıkmaya başladığımda bilgisayarı unuttuğu zaman sunumsuz çıkmaya e, çıkmak zorunda kaldım ve o güne kadarki en iyi sahne olunca dedim ki sunumu da bırakıyorum filan. Dolayısıyla böyle adım adım çok fazla deneyim var. Altı buçuk sene oldu dile kolay ve sekiz yüz üzeri sahne oldu. otuz sekiz şehirde sürekli geziyorum şu anda. E, şimdi bu kariyer deneyimi, bu sahne deneyimi ve şu andan geçmişe baktığımda e, formülize olarak neler söyleyebilirim? Birazcık onları not aldım aslında.
Hı hı.
E, çünkü benim yaptığım işin girişimcilik olduğunu ya da bazı yorumlara göre sosyal girişimcilik olduğunu ben sonradan fark ettim. Yani ben şöyle çıkmadım yola. İşte böyle bir hedefim var, kimsenin yapmadığı bir şey yapacağım. İşte yaratıcılık ve girişimcilik alanında ses getirecek falan. İşte yıllarca sold out gösteri yapacağım. Ve hiç öyle bir derdim yoktu. E, fakat mevzu öyle bir yere geldi ki e, hep o temel motivasyon sayesinde geldi. Ben mesleğimi çok seviyorum. Yani okumasını da çok seviyorum, anlatmasını da çok seviyorum. Yeni bir şey keşfetmeyi de çok seviyorum. Ee, dolayısıyla oradaki temel, e, en temeldeki motivasyon, mesleğimle ilgili bir şey yapmalıyım motivasyonu. Madem insanlar gelmiyor, madem e, ekonomik olarak zorlantılar var, madem ülkede hala yasamız yok, e, bu kadar zorluğa rağmen acaba bu nasıl farklı şekilde yapılabilir diye düşünmeye başladım. Ee, mesela ilk kural herhalde şeydir, e, on fikirden dokuz buçuğu çöptür.
Hı.
Yani yükselirsiniz, denersiniz, olmaz, olur gibi olur, olmaz, eşiniz, dostunuz gaza getirir ya da tam tersi bu olmaz filan derler. Yani bir sürü fikir uçuşur. Fakat sonrasında çok enteresan bir şekilde e, o deneyimlerden e, gerekli dersleri çıkardıysanız sonrasında e, yolu yordamı bir şekilde bulursunuz. E, mesela bar psikoloğu benim denediğim son şey bu anlamda. Mesela hemen öncesinde şey denemiştim, fal psikoloğu. Bence hala çok iyi bir fikir. <laughs> Birileri yapsın bunları. Taksi psikoloğu mesela. Anlat babacığım, taksi açıyorsun filan.
Hı.
Ee, Kayseri'de Psikoloji Öğrencileri Kongresi oldu. Bu kariyer hikayesini anlattıktan sonra bir hanımefendi yanıma gelip şey demişti. Ee, ben burada yaşıyorum hocam, psikoloğum. Ee, ben dedi gün psikoloğu olmak istiyorum. Sizi dinledikten sonra böyle bir fikir <laughs> geldi dedi.
Çok iyi.
Yani bence muazzam, durma yap dedim. Yani sürekli bana kısır yerken soru soruyorlar falan dedi. Dedim yapıştır yani. Dolayısıyla orada e, çok temelde e, kendi yetkin gördüğünüz nokta, sektörü koklamak, e, insanların ihtiyacını fark etmek. Bu en önemli noktalardan birisi galiba. Çünkü insanlar ya evet müthiş bir icat, müthiş bir fikir falan diye sonradan sen bulunca düşünüyorlar. Yani kimse demiyor ki ya kardeş ne güzel işte hazır psikolog ve işte zaten bara gidiyoruz, zaten e, birazcık gevşiyoruz. Ne güzel adam orada çıksın konuşsun. Kimse bunu demedi. Ben çıktıktan sonra aa şerefsizim aklıma gelmişti, aa çok iyi fikir falan. Orada da şey var, hani not alan arkadaşlar varsa Barış Özcan'ın çok güzel bir videosu var, Fikir Bulutu diye. Ee, Vizontele'deki şerefsizim aklıma gelmişti ile başlıyor video. Çok güzel bir video. Yani e, elektriği bulmak bin kişinin aklına geldi. on kişi eyleme geçti. üç kişi belki buldu ama bir kişi patentini aldı. Dolayısıyla orada aklıma gelmiştirden ziyade deneme yanılma ve saçmalama hakkınızı ne kadar kullanabileceğiniz ve o ruhsal aygıtınızın ne kadar dayanıklı olduğu burada önemli kriterlerden bir tanesi. Ee, o yüzden nadide bir özellik olduğunu da düşünmeye başlıyorum. Yani yaratıcılık, girişimcilik, öyle işte sadece fikrin olması nasıl yetmiyor filan. Hani bunları da böyle e, deneyimledim bu süreçte. E, ihtiyaçların farkına varmak, on fikirden dokuz buçuğu çöptür. Eyleme geçmek, e, belki son beş on dakika soru cevap da yapabiliriz diye biraz hızlandırıyorum ve formülize ediyorum. E, önemli kavramlardan bir tanesi bana kalırsa yakınsama becerisi. Şimdi yakınsama diye bir şey var ve çok alakasız gibi görünen farklı alanları birleştirmek.
Hı. Hı.
Ee, artık hani hani şey diyorlar ya işte geleceğin talent'ı, geleceğin becerisi falan. Bu her zamanın becerisiydi bence. Yani yaratıcı insanlar beş yüz sene önce de edebiyatta, e, bilimde, teolojide çok farklı şeyler yarattılar ve ortaya koydular. Dolayısıyla gelecekte belki daha da önemli hale gelecek bu yakınsama becerisi. Çünkü baktığınız zaman yapay zeka ile tarımın ne alakası var gibi görünebiliyor. Çok başka alanlar gibi. Ee, ama artık ne kadar suya ihtiyacı olduğu, e, ne kadar yüksekte konumlandırıldığı, bir aplikasyon üzerinden hangi böceklerin oraya dadandığı ile ilgili anında geri bildirim alacağınız detaylar ve teknolojiler varken günümüzde, e, adam sizin aplikasyonunuzu teklediğinde bütün hasat çöp yani. Çok basit bir örnek bu belki. Dolayısıyla hani ben kendimde de şöyle yaptım bunu. Bar, rahatlamak, dertli olmak, barmene bir şey anlatmak, e, psikoloji, muhabbet, aa bir dakika, bir dakika bunlar böyle hop diye bir şey olarak ortaya çıkıyor.
Hı.
Dolayısıyla bu yakınsama becerisi içinde başka önemli bir kavrama geliyoruz. Merak etmek ve sorgulamak tabii ki.
Hı hı.
Ee, çocukluğumuzda aslında doğal olarak bizde olan ama yetiştirilme koşulları, kültür gibi dinamiklerle törpülenen, baskılanan e, ve bazı insanların kolay kolay kabul etmeyeceği şey, e, nasıl söyleyeyim, vazgeçemeyeceği bir kişilik özelliği, merak etmek. O yüzden hani temel söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de şu, otu boku merak eden bir kişiliğiniz olması önemli. İlle yaratıcı ve girişimci olmakla ilgili bir derdiniz varsa her şeyi merak etmeniz lazım. Yani kuantum şu anda dünyada ne alemde? Ee, Türkiye'de kaç tane kitap basılıyor her sene ve okuma oranları ne? Ee, insanlar ne tarz kitapları okuyorlar son on yıldır? Kırmızı Oda niye tuttu? Ee, CERN'deki son gelişmeler. Ee, işte e, NASA'nın yeni astronot adayının Adana'dan çıkan Deniz Hanım olması filan. Yani bunlar böyle hem espriye hem e, çok farklı muhabbetlere e, çok kolay gebe olabilecek mevzular. Çok alakasız gibi görünen ama bir araya geldiğinde çok acayip mevzular. Ee, insanla uğraşıyorsanız şöyle de bir durum var. Ee, şu cümle bana rehber olan cümlelerden bir tanesidir. Başarı semptomdur.
Hı.
Yani siz böyle bir kafa yaşayıp, böyle yaratıcı, böyle üretici, böyle girişimci olduktan sonra günün sonunda kendinizi de sorgulamak zorunda kalıyorsunuz. Ben niye bu kafayı yaşıyorum? Zor taraflarından bir tanesi bu aslında. Dolayısıyla bir yandan etrafınıza open mind ve duyarlı olmanız gerekirken bir yandan kendi ruhsal aygıtınızı da güçlendirmeniz ve kendinize çok iyi bakmanız lazım. Yani bakmak da değil o, bakım vermek.
Hı.
E, çünkü tükenmişlik sendromu moda kavram. Ee, çok güzel bir söz var, şöyle özetliyor tükenmişlik sendromunu. Depresyon yaşama lüksü olmayan insanın yaşadığı bir şeydir tükenmişlik.
Hı.
Dolayısıyla depresyona da e, düşmelere de hazırlıklı olmak ve bunu kaldırabilecek bir potansiyelde olmak önemli diye düşünüyorum. E, çok yönlülük, az önce bahsettiğim gibi her şeyi merak etmek. Yani tarihte baktığınızda özellikle e, bilim, teoloji ve hukuk başka alanlar olmadan önce hani bir işte İbn Sina, matematikçi, uzay bilimcisi bilmem ne her şey vardı ya. Şimdi artık öyle değil. Yani Google'a dikkat eksikliği, hiperaktivite yazıyorsunuz. Ayda iki bin tane yeni makale çıkıyor. Çok zor her şeyi takip etmek, farkındayım. O yüzden e, alanınıza göre birazcık böyle e, daraltmak da mümkün ama e, bu merak ve çok yönlülük hani yaratıcı insanların e, kişiliklerine, hayatına baktığınızda hakikaten karşımıza çıkan mevzulardan bir tanesi. Mesela Steve Jobs neden yürürken konuşurmuş önemli mevzuları? Ee, ya da Japonlar ciddi bir mevzu konuşurken karşı karşıya değil de yan yana otururlarmış mesela. Ee, ya da bir ergenle iletişim kurarken, arabada giderken konuşmak çok daha e, etkilidir filan. Yani böyle iletişim ve zihnin çalışma detaylarını da e, bilmek önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki ben hani işte çok iyi bir fikir buldum, e, buradan gideyim falan demedim. Çünkü benim temel derdim hala psikoloji anlatıcılığı olduğu için ben sadece barda çıkmıyorum. Yani güzel bir örnek olduğu için vereceğim. Ee, üç sene önce Erzincan İl Müftülüğü'nde çıktım.
Yani Gaziantep'te İmam Hatip Lisesi'nde çıktım. Ee, her türlü banka ya da teknoloji şirketi hala konuşmalar yapmaya devam ediyorum. Dolayısıyla burada kendinizi konumlandırdığınız yer önemliyken e, bunu şunu düşünerek yapabilirsiniz. E, neye kapasitem var, kaynaklarım neler, neyi yapabilirim, neyi yapamam. Yani burada insanın kendini tanıması tabii devreye giriyor. Dünyanın en zor meselesi. E, o ayrı hikaye. E, o yüzden mesela bar literatüründe özgüven şey demektir. E, insanın haddini ve çapını bilmesidir.
Hı hı.
Yani özgüven böyle bir şeydir. Onu da yaparım, bunu da yaparım falan değildir. Yani e, insan en çok kime güvenir? Tanıdığına, aşina olduğuna. E siz özünüzü bilmeden nasıl özgüvenli olmayı planlıyorsunuz? Dolayısıyla orada iç muhasebe, e, kendi kendine konuşmak, kendi kendine gülmek, bunlar delilik alameti değildir. Bunlar kafanızın çalıştığının alametleridir ve kendi kendine gülmek bir aha moment'tır o yüzden. He falan. Yani size doluyordur. Ben tek başıma kaldığımda, tavana baktığımda konu konuyu açıyor, bir sürü ses geliyor, saçma sapan onları ayıklamanız gerekiyor, sonra bir gülme geliyor falan. O yüzden böyle ufak tefek deliliklere de müsaade etmek önemli. Ee, burada da tabii ki süperego devreye giriyor. Toplumun bana öğrettikleri normlar, hangisi normal, hangisi garip karşılanır, hangisi ayıp denir filan. Mesela somut bir, güncel bir örnek vereyim. Ee, Hasan Can Kaya, e, yaklaşık üç dört yıldır tanışıyoruz. Yani durmuyordu herifin kafası. Sürekli şunu yapalım, böyle yapalım, böyle düşünelim falan. Yani bir süre sonra ciddiye almadılar adamı. Ya bir git Allah aşkına Hasan, gene bir şeyle geliyorsun falan diye. Yani herif başarı diye bir şey varsa başarısızlık ara istasyonlarından sonra gelen son durağa geldi ve inmesini bildi orada. Dolayısıyla böyle biraz yüzsüz de olmanız gerekebiliyor bazı durumlarda tırnak içinde. Ulan sen de amma uçtun saçmaladın filan diyenleri bir ayıklamanız gerekebiliyor. O yüzden ben aklıma bir fikir geldiğinde hala e, zekasına, muhabbetine, vicdanına, muhakemesine güvendiğim arkadaşlarıma, üç beş kişi vardır. Onlara bir atarım. Yani bir nasıl geliyor, şöyle olur mu falan. Hatta bazen komik şeyler olur. Abi çok saçma derler. Bir sene sonra birileri yapar onu ve acayip tutar yani. Martı gibi mesela. E, dolayısıyla böyle e, çok konuşulan mevzular bazıları söylediklerimin farkındayım. E, fakat bunları böyle kitap okuyarak ya da literatür bilgisinden size aktarmıyorum. Gerçekten kendi hayatımdan süzdüğüm e, gerçekler olduğunu düşündüğüm için. E, son zamanların en hızlı konuşmasını yapıyor olabilirim. Yani süre az diye e, olabildiğince fazla şey söylemek istiyorum.
<chuckles>
E,
Yok, ga- gayet güzel gidiyor. Şimdi sizi dinlerken ben de e, bu bütün e, festivali konumlandırdığımız e, McKinsey ve Dünya Ekonomik Forumu'nun bir e, işte e, elli altı e, yetkinlikten, beceriden e, oluşan bir şey vardı.
Hmm.
Oradan o kadar çok kelime duydum ki. Yani şimdi bir kere cesaret.
Çünkü, çünkü, e, o listeye baktım çünkü.
Yani
<laughs>
<laughs> biliyorum. Ee, şimdi e, yani cesaret, hani hakikaten o çok takdire şayan bir şey. Çünkü gerçekten fikir herkeste ama bunun hayata geçmesi, e, bu tabii birazcık da tabii korkmamayı, e, yanılgıdan ya da başarısızlıktan korkmamanın e, çok, çok e, önemli şeylerinden biri. E, şeyi soracağım. Şimdi tabii ki ha bir de mesela orada şey vardı, bilginin e, ya da bir yerde kazandığın bir deneyimin başka bir yere transferi. Şimdi bambaşka bir know-how var, okul e, bilgisi, psikoloji bilgisi ama bir taraftan da bir storytelling becerisi var, hikaye anlatma becerisi var. Onun ikisi çok güzel birleşiyor. Ondan sonrasında da hiçbir başarı birinci defada elde edilmediği gibi siz de işte deneye yanıla bir sürü farklı e, e, denemelerden sonra insanlardan geri bildirim alıp ona göre evrilttikten sonra ki eminim bundan sonra da daha evrilmeye devam edecektir. Bambaşka şeyler belki bekliyorsunuz, daha bilmiyoruz. E, ama hani bugüne gelmenin e, altında yatan şeyler bunlar mı? Şeyi çok merak ettim. Yani bu e, okurken ya da hayatınızın başka bir döneminde bu hikaye anlatıcılığı becerinizi biliyor muydunuz? Var mıydı? E, birden e, mi gelişti, nedir? Birazcık orayı açabilir misiniz? Bu benim sorum olsun. Bu arada da e, bir beş dakikamız daha var. E, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz sorular yazmak e, isterlerse lütfen chat'e düşsünler.
Çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir soru benim açımdan. Ee, şimdi bu impossible is nothing diye bir slogan vardı ya. Ee, o biraz eksik bir cümle. Impossible is nothing with training.
<laughs> Güzel. Evet.
Yani ben şimdi gün, bugün geldiğim noktada e, anlatıcılık becerilerimi kullanırken geçmişin sekiz on yıllık serserilik yapma, sosyalleşme, insanları dinleme, yeni deneyimleri yaşama, bunların hepsini deneyimledikten sonra e, beynimin o bölgelerinin geliştiğini söyleyebilirim. Yani doksanlarda nörolojide çığır açan bir bilgi nöroplastisite. Kullanılan beyin bölgesi gelişir. Yani ben de o kadar çok egzersiz yaptım ki insanlarla iletişim kurarken. Ama bunun yüzde sekseni dinleme üzerineydi bu arada.
Hmm.
Yani çok fazla hikaye dinledim, çok fazla anı biriktirdim, çok fazla deneyim yaşadım. Gaziantep'e gittim, çalıştım, Marmaris'te yaşadım, ormanın içinde bir yıl tek başıma, anaokulunda çocuklarla çalıştım. Düzce'ye gittim, geldim buradan altı ay, ofiste şişme yatakta yattım bilmem ne. Yani bu böyle anlatmakla buradan Düzce'ye yol olacak bir hikaye. Dolayısıyla oradaki e, Bu arada başarı semptomdur dedim ya, ben şu an neden sahnedeyim? Bunu kendi terapi sürecimde çocukluğumla bağlantılı olarak tabii ki çalışıyorum. Çünkü ben çocukluğumda da sahnedeydim.
Hmm.
Sahne derken tiyatro falan değil, sülalenin proje çocuğu ve göz önünde olan yetenekli talented çocuğuydum.
Hmm.
Dolayısıyla günüm, bugün yaşadığım mevzu geçmişin nasıl tekrarı ve bağlantısı, bunu kendi terapi sürecimde fark ettim. E bu da yaratıcılığımı ve mizah becerimi daha çok geliştirmeme vesile oldu diye düşünüyorum. Çünkü ben kendi yaşadığım şeyin farkına varmadığımda e, agresyonumu kapatmak için mizah yapıyorum. Fakat kendi farkındalığıma ulaştığımda sahici ve kendim olarak bir mizah yapıyorum. Arada fark var. Dolayısıyla e, hani buna böyle bir cevap verebilirim.
Harika. Ee, evet, e, organizasyonun sahibi Alp'ten çok şeker bir soru geldi. Etkin serserilik yapma geleceğin bir becerisi olabilir mi diye.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Bayıldım buna.
Olabilirmiş gibi geliyor sizi dinleyince.
Ee, etkin serseriliği biraz açmak gerekebilir çünkü kafalar çok karışabilir. Yani götü başı dağıtmaktan kastetmiyorum. Onu onu anlatmıyorum. Yani o başka bir şey çünkü. Ee, gerekli durumlarda mesela konfor alanından da bahsetmiyorum bu arada. O çok yanlış anlaşılıyor. Konfor alanı demeden sunum yapanı dövüyorlar çünkü. O yüzden onu da araya sıkıştırayım. Yani comfort zone dediğiniz yer sizin zamanla iyi hissettikçe geliştirdiğiniz bir sınırdır. Böyle şu kadarcık bir yer ben oradan zıplayayım falan bir şey değildir. Yani dolayısıyla öyle kendimizi güvensiz hissettiğimiz, risk almak biraz farklı bir şeydir bu arada. Yani özgüven başınıza ne geleceğiyle ilgili çok detaylı plan yapmadan hallederiz be oğlum falan deyip içinizdeki böyle e, sakin ses ve kişilik özelliği. Dolayısıyla böyle oturup e, ben haritayı açıp aa bir dakika Gaziantep'te psikolog ihtiyacı olabilir, ben bir gideyim, arkadaşımda da bir hafta kalırım ev bulana kadar filan diye bavulumu hazırladım gittim hayatımda ilk defa. Ee, ama bulamasaydım seçeneklerim vardı. Oradan geri dönebilirdim Ankara'ya filan. Yani etkin serserilik şöyle diyelim, otantik ve functional serserilik olarak belki şey yapabiliriz. Parantez içinde belki iki şeye ayırabiliriz.
Güzelmiş. Okey, peki. Ee, başka sorular var mı diye bakıyorum ama henüz yok. Ee, adminden Yücel bir yorum yaptı. Ee, daha, daha doğrusu bir ricası var. Ee, onu okumanızı rica edeceğim. Ee, etkinlikle ilgili bir form, bir anket. Alp'ten de alkış geldi <laughs> cevaba. Onu da ileteyim size. Ee, son olarak söylemek istediklerinizi toparlayıp oturumu bitirtebiliriz. Ben çok keyif aldım sizi dinlemekten. E, çünkü e, hani buna çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bazen hani iş dünyası deyince ya da öğrencilerimiz, yani dinleyicilerin büyük bir kısmı üniversite öğrencileri ama hani hep böyle çok ciddi ciddi sunumlar duymaya alışığız ve sanki ciddi bir konu sadece ciddi bir şekilde söylenirmiş gibi geliyor. Hayatımızda humor, e, Mizah çok eksik. E, o yüzden de ben kendi adıma da teşekkür etmek istiyorum. E, ciddi bir konuyu mizahla anlatan insanlara çok büyük saygım var. E, çünkü e, bence çok daha iyi e, içselleştiriyoruz bir şey mizahla gelince. E, onu hani size iletmek istedim. E, kapanışta sizin de bizlerle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa, e, çok özür diliyorum, sadece bir e, soru geldi. Bundan sonra sanırım soru alamayacağız ama iletmiş olayım. E, sorum yok e, ama şu sıralar şema terapi perspektifinden bu tarz ileri mutlu çocuk mu e, yoksa yüksek standart arayışından mı oluşuyor diye düşünüyordum. Sanırım biraz cevabımı aldım demiş e, Ferhat Sahilli.
Ee, şunu söylemem lazım. Yani normal bar gösterisinde ben şu an bar psikoloğunun ne anlattığını ve seyirciyle ısındığım noktayı e, yirmi dakika, yirmi beş dakika gibi düşünebiliriz. O yüzden e, böyle yani psikolojiye meraklı olan ya da böyle bu mevzuları konuşmak isteyenleri o üç saatlik gösteriye davet etmek isterim buradan. Çünkü e, orada böyle girmediğimiz konu kalmıyor. Çocuk psikolojisi, kapitalist sistem ya da e, yetişkinler, ilişkiler, teknoloji falan dolu dolu bir muhabbet oluyor. O yüzden Bar Psikoloğu Instagram sayfasından takip edilebilir. Bu sense of humor'la ilgili şöyle bir şey var. E, bu da geliştirilebilen bir beceri bu arada. Ve kişilik özelliği olarak duygu yönetiminde çok ciddi katkısı olan bir şey. Ve benim bunu yapma sebebim hem kişiliğime uygun, hem ben de sıkılıyorum çok ciddi şeyler dinlerken uzun süre. E, hem de öğrenme dediğimiz şey en çok güzel duygular ya da olum, çok aşırı olumsuz duygular hissettiğimizde çok kolay hafızaya atılıyor. Dolayısıyla keyifli olduğumuz, eğlendiğimiz, güldüğümüz anlar bir de bilimsel bilgiyle birleşiyorsa bu böyle e, kazınabiliyor zihne. O yüzden e, bunu böyle hem hayatımda yapmaya çalışıyorum, eşimle, dostumla muhabbette, hem de sahnede yapmaya çalışıyorum. E, çok teşekkür ederim geri bildiriminiz için. Bütün emeği geçen arkadaşlara, bütün izleyicilere e, çok teşekkür ediyorum. Umarım en kısa zamanda e, seçkin bir barda görüşürüz. Kendinize sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Ee, umarım e, herkes çok keyif almıştır. Ben çok keyif aldım. Ee, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.